Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda sizlere Galatasaray'a Muslera'dan sonra kaleye emanet edebileceğimiz 3 tane kaleciden bahsedeceğim. 3 kaleci önerisinde bulunacağım daha doğrusu. Bu 3 kaleci de bugün önereceğim, bahsedeceğim 3 kaleci de benim önceki Twitter'daki hesabımda adından ilk kez benim bahsettiğim kaleciler. Birkaç gün önce bir tweet atmıştım. Hatırlayanlarınız, görenleriniz illaki vardır. Demiştim ki orada Donnarumma'dan mevcutta çok daha iyi olan ve çok daha potansiyelli olan bir kaleciden bahsedeceğim, Galatasaray'a önereceğim diye. O kaleci Lucas Chevalier. Size öncelikle Chevalier'in biraz durumundan bahsetmek, aslında gelişim sürecinden bahsetmek istiyorum. Ben biliyorsunuz Fransa'da Saint-Étienne sempatizanıyım ve Saint-Étienne sempatizan olmamın sebeplerinden bir numaralısı, hatta tek sebebi aslında benim Jeremy Janot'ydu. Çocukken Janot'u izleyip onun yaptığı hareketlerden kaynaklı aslında etkilenmiş ve işte Saint-Étienne maçlarını izlemeye, devamlı olarak takip etmeye başlamıştım. Oradan gelen bir Saint-Étienne sempatizanlığı var bende. Jeremy Janot son döneminde formasını Ruffier'e teslim ediyor. Ruffier bayağı onun işte veliahtı konumundayken Lig 1'in en iyi kalecisi konumunda oluyor Ruffier uzun yıllar. Fakat Ruffier konusuna geçmeden önce biraz Janot'dan bahsetmek isterim. Janot böyle kendisinin aslında dövüş merakından, hatta dövüş eğitimleri de alan bir kaleci olmasından kaynaklı böyle çok akrobatik hareketler yapabilen bir kaleciydi ve çok hırslı da bir kaleciydi diğer taraftan. Kendisi de aslında o dönem Coupet gibi, daha öncesinde Barthez gibi kalecilerin döneminde denk gelmiş olması kariyeri açısından aslında hiç iyi olmadı. 1.75'lik bir kaleci, çok kısa bir kaleciydi. Spider-Man lakaplı bir kaleci. Bayağı böyle Spider-Man maskesiyle falan seremoniye çıktığı görüntüler var. Dilerseniz bakabilirsiniz onlara da. Dediğim gibi bayağı böyle akrobatik hareketlerle özellikle kurtarışlar yapabilen ve çok zor kurtarışların kalecisiydi. Çok uzatmayayım. Öyle bir karakterdi. Öyle bir kaleciydi. Sonrasında ise formasını veliahtı olan Ruffier'e emanet etti dediğim gibi. Ruffier durumunda şöyle bir şey var. Çok aslında uzun yıllar birlikte oynamış kaleciler değiller. Bir yıl civarı bir performanslar oldu birlikte. Sonra Janot ayrıldı ve bir süre sonra da, kısa bir süre sonra da futbolu bıraktı zaten. Ruffier ise 10 yıl boyunca Saint-Étienne'in kalesini korudu. Dediğim gibi bugün geriye dönüp baktığımızda aslında iyi bir kaleci antrenör olabileceğinin sinyallerini o zamanlardan Ruffier'e aktardıklarından vermiş gibi görebiliriz. Şöyle bir durum var. Bir süredir Valenciennes'in kaleci antrenörü konumunda ve Valenciennes Lille'den Lucas Chevalier'i bir yıllığına kiralıyor 2 yıl önce. 2 sezon önce ve Lig 2'de Valenciennes forması giyip orada performans veriyor Lucas Chevalier. Ben o dönem aslında kendisini defalarca yazdım. İşte Galatasaray transfer etsin vesaire yapsın falan diye. Çünkü çok net bir performansı vardı bence Lig 2'de de. Tam bir modern kaleci performansı veriyordu. Orada bazı hareketlerinde biz biraz Chevalier'in Jano esintileri görsek de hani böyle tam anlamıyla birebir Jano gibi bir kaleci değil. Ve Jano'ya oranla net bir şekilde modern kaleci olduğunu, çok daha büyük bir potansiyel, çok daha büyük bir kaleci olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Artık biraz Lucas Chevalier'e geçelim tabii. Fakat dediğim gibi kariyerini çıkışa geçirten ve kendisinin aslında bu noktalara gelmesini sağlayan kişi Jeremy Janot. Lucas Chevalier 2001 doğumlu, 1.89 boyunda, sağ ayaklı Fransız bir kaleci. 2027'ye kadar da kendisinin sözleşmesi var Lille kulübüyle. Lille'de geçen sezonda düzenli oynadı. Bu sezonda düzenli oynuyor ve yani ligin en iyi kalecilerinden bir tanesi performansı veriyor. Geçen yılda bu yılda aynı şekilde devam ettiriyor bunu. Aslında şöyle bir şey söyleyebilirim her şeyden önce ben Chevalier ile alakalı. Chevalier'in de bir şanssızlığı var bence. Mike Maignan. Maignan biliyorsunuz dünyanın en iyi kalecisi ve müthiş bir performansı var. Düşecek gibi de görünmüyor. Yani açıkçası o yüzden bence biraz gecikebilir A milli takım performansı vermek, orada forma giymek için ama diğer taraftan 6 yaş gibi ciddi de bir yaş farkı var Mike Maignan'la Lucas Chevalier arasında. İlla ki o formayı giyecektir ve alacaktır her türlü. Fakat yani şunu söyleyebilirim, ben daha önce bir tweet atmıştım Donnarumma için. İşte Chevalier'in biraz daha Güneydoğu'da doğmamasını muhtemelen en çok sevinen insandır diye Donnarumma. Çünkü yani İtalyan vatandaşı olabilseydi, İtalya olsaydı Chevalier muhtemelen formayı vermezdi hiçbir şekilde Donnarumma'ya, öyle bir kaleci. Kaleci aslında mevcutta da iyi bir kaleci ve biraz da pahalı bir kaleci. Onu da söyleyeyim yani böyle zaten bugün söyleyeceğim kalecilerin hiçbir böyle 2 milyona 3 milyona kolay kolay transfer edilebilecek kaleciler değiller. En başta bunu belirteyim. Lucas Chevalier'i Galatasaray alırsa çok uzun yıllar faydalanma şansı bence yok. Çünkü çok uzun yıllar elde tutma şansı yok. Ama eğer elde tutmayı başarırsa Galatasaray çok uzun yıllar çok iyi bir kaleci performansı alır. Lucas Chevalier aslında mevcut performansıyla bile bugün işte City'ye, Barcelona'ya vesaire bile gidebilecek veya işte farklı bir elit takıma gidip direkt oynayabilecek konumda olan bir kaleci. Yani böyle şey düşüncesi olmasın, işte Galatasaray'a gelecek, Galatasaray yetiştirecek falan gibi bir durumu yok. İşte 3 yıldır düzenli oynayan bir isim, yani bu yılda birlikte sayarsak ve çok net performansları olan bir kaleci.
Evet, potansiyeli çok yüksek. Hala daha potansiyeline tam anlamıyla ulaşmadı ama olmuş bir kaleci olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani gelmesi durumunda işte bir yıl otursun, ne bileyim kiralansın, şöyle yapsın falan gibi bir durumu yok. Ve elit bir ligde oynuyor ve o ligin en iyi 2-3 kalecisinden bir tanesi konumunda. Hatta işte geçen sezonki performansını baz alırsak en iyi iki kalecisinden biriydi Brice Samba ile birlikte. Fakat dediğim gibi yani Galatasaray böyle çift taneli rakamları net bir şekilde ödemek zorunda. Fakat Muslera personasının altında ezilmeyecek bir kaleciye ihtiyacı var Galatasaray'ın bu süreçte. Ve Lucas Chevalier net olarak o kaleci olduğunu söyleyebilirim. Gelirse ciddi anlamda Galatasaray'a birçok farklılıklar katar. Eğer gelecek olursa da onları çok detaylı şekilde uzun uzadıya konuşacağız. Kesinlikle Galatasaray'a önerebileceğim en iyi kaleci Lucas Chevalier. Bir numaralı kaleci olarak Chevalier'i öneriyorum. Listenin ikinci sırasında ise yine 2001 doğumlu bir kaleci olan Matheus Cunha var. Cunha 1.93 boyunda, Brezilyalı bir kaleci. Flamengo'nun kalecisi kendisi şu an. Son dönemde U23 milli takımında da Brezilya'nın forma giymiş bir kaleci. Sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Matheus Cunha'da ise şöyle bir durum var. Aslında kendisi biraz imaj olarak da muhtemelen idol olarak gördüğü için benzemeye çalışıyor diye düşünüyorum. Alisson Becker'e benziyor fakat oyun yapısı olarak gerçekten çok net bir şekilde Alisson Becker'e benziyor. Onu söyleyebilirim. Ve çok uzun sürede Brezilya'da durabilecek bir kaleci değil. Yine aynı şekilde modern bir kaleci kendisi ve çok potansiyelli bir isim. Yani aynı şekilde Galatasaray alırsa çok uzun yıllar faydalanamayacaktır kendisinden bence. Yine çok uzun yıllar elinde tutabileceği bir kaleci değil ama eğer alırsa Chevalier'de de olduğu gibi kaça alırsa alsın bu kalecileri, ikisinden de Galatasaray net bir şekilde kar elde edecektir. Matheus Cunha'da şöyle bir durum söyleyebilirim. Listenin en tecrübesiz ismi. Öncelikle Cunha, yani maç sayısı anlamında baktığımızda, fakat mevcut performansıyla gerçekten çok net bir kaleci konumunda. Belki geldiği takdirde işte yeni takım değişikliği, maç sayısının azlığı vesaire, çok böyle kısa, belki böyle bir aylık belki birkaç haftalık bir adaptasyon süreci yaşayabilir. O da çok doğal diye düşünüyorum ama bunun da çok uzun süreceğini sanmıyorum. Diğer taraftan en önemlisi bizim için vereceği genel performans. Genel performansının çok net iyi olduğunu, olacağını ve dediğim gibi Galatasaray'ın eğer bir şekilde başarı uzun yıllar elinde tutarsa, ki bence dediğim gibi imkansız çünkü bayağı Brezilya'nın yeni Alisson Becker'i zaten kendisi. Bence göreceği seviyeler de oralardır. Yani birebir işte Liverpool'a mı gider bilmiyorum ama o seviye takımlardan birine gidecektir. İşte City olur, Liverpool olur vesaire veya farklı bir ligin City'si olur diyelim. Fakat o seviyeleri görecektir kesinlikle kendisi. İkinci sırada ise Matheus Cunha vardı.
Listemizin 3. ve son sırasındaki isim ise Dominik Kotarski. Kotarski yine 1.89 boyunda bir kaleci. 23 yaşında. Chevalier ve Cunha'dan bir yaş büyük kendisi. Hırvat bir kaleci. Hırvatistan alt yaş kategorisi milli takımlarının tüm kategorilerinde forma giymiş. Hatta ciddi düzeyde oynamış bir kaleci konumunda şu anda ve mevcutta PAOK'ta oynuyor. 2026'ya kadar sözleşmesi bulunuyor. Ajax altyapısı da görmüş bir kaleci ve bu yüzden bayağı net bir modern kaleci. Cunha ve Chevalier'e oranla kalecilik meziyetleri bir tık geride diyebilirim. Fakat oyun kuruculuk meziyeti olarak bakacak olursak mevcutta Avrupa'nın ilk onuna girebilecek kadar iyi geriden oyun kurabilen bir kaleci olduğunu söyleyebilirim Dominik Kotarski'nin. Kotarski de aynı şekilde benzeri bir durumu var aslında Chevalier ve Cunha gibi. Fakat onlara oranla bir tık daha geride kalıyor genel profili ve biraz daha uzun süre Galatasaray'ın elinde tutabileceği bir kaleci ama yine aynı şekilde Galatasaray transfer ederse istediği takdirde satıp para kazanabileceği veya çok uzun yıllar kendisinden faydalanabileceği bir kaleci olduğunu söyleyebilirim. Mevcutta Yunanistan Ligi'nin en iyi kalecisi. Belki Ajax ilerleyen dönemde tekrar bu sefer A takıma direkt olarak as kaleci olarak transfer edebilecek veya belki aynı mentalitede olduklarından kaynaklı söylüyorum biraz da bunu. Biraz daha tecrübelenir bir basamak takımı kullanırsa PAOK'tan sonra oradan Barcelona falan yapabilecek bir kaleci kendisi. Çünkü tam olarak bu mentalitenin kalecisi olduğunu söyleyebilirim. Fakat kalecilik meziyeti söyleyeyim yani öyle çok kötü bir kaleci vesaire değil. Aksine iyi bir kalecilik meziyetleri var. Sadece Cunha ve Chevalier'e oranla bir tık daha geride, yani biraz daha geride kaldığını söyleyebilirim. Ama Chevalier'in zaten mevcutta yani Avrupa'da muhtemelen konuşuyorum tabii bunu ama işte ilk 20-25 içerisinde net olarak bulunduğunu söyleyebilirim. Hatta belki bir yıl içerisinde ilk 10-15 arasına da girebilir. O kadar iyi bir kaleci yani kendisi. O yüzden çok da yadırgamamak lazım. Keza Cunha'nın da barındırdığı potansiyelden bahsetmiştim. Yani durum biraz malum orada. Dediğim gibi. Dominik Kotarski de yine aynı şekilde bu üç ismin arasında muhtemelen en makul fiyata alabileceğimiz ama diğer iki kaleciye oranla bir tık daha, yani Cunha'ya göre bir tık daha geride, işte Chevalier'e göre ise bir iki tık daha geride bir kaleci olduğunu söyleyebilirim. Fakat halihazırda yine de söylüyorum, net bir şekilde iyi bir kaleci olduğunu ve modern bir kaleci olduğunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Eğer bu kalecilerden bir tanesinin gelme durumu söz konusu olursa, işte medyada ismi düşerse vesaire, ben zaten detaylı analizlerini sizlere de paylaşacağım, düşüncelerimi, bilgilerimi, görüşlerimi. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.